Herkese merhabalar, ben İbrahim Şirin. Bugünkü videomuzun konusu jandarma astsubaylıktan subaylığa geçiş şartları hakkında olacaktır. Öncelikle 2012 yılında ben de jandarma astsubaylıktan subaylığa geçtim. Bizim zamanımızda Jandarma Eğitim Komutanlığı vardı ve Jandarma Genel Komutanlığı kendi sınavını yapıyordu. Yaklaşık 100 tane soru soruyordu ve bu sorular çoğunlukla meslekle alakalı haritacılık, silah bilgisi, meslek bilgisi, hukuk bilgisi ve genel kültür olmak üzere 100 tane soru soruyordu. Bu 100 tane sorudan 70 ve üzeri puan alan arkadaşlarımız mülakata çağrılıyordu. Ancak şu anda jandarmadan astsubaylığa geçiş, jandarma astsubaylığından subaylığa geçiş şartlarında bazı değişiklikler olmuş. Onun için Kara Kuvvetleri, Deniz ve Hava Kuvvetleri ile ilgili astsubaylıktan subaylığa geçiş şartlarını bir sonraki videomuzda ayrı olarak sizlere sunmayı planlıyorum. Öncelikle jandarma astsubaylıktan subaylığa geçişin birinci şartı 4 yıllık fakülte mezunu olmak. Bu açık öğretim fakültesi de olabilir, örgün öğretim de olur, hiç fark etmez. Önemli olan 4 yıllık bir fakülteden mezun olmak. İkincisi ise astsubay olarak 4. hizmet yılını tamamlamış, 7. hizmet yılını tamamlamamış astsubay arkadaşlar başvurabilir ve en az kıdemli çavuş rütbesinde olması gerekmektedir. 2022 yılı için jandarma astsubaylıktan subaylığa geçiş emri Mart ayında yayınlanmış ve 22 Temmuz 2022 yılında başvuru süreleri sona ermiş arkadaşlar. Önümüzdeki süreç için bir bilgi sahibi olması açısından bu videoyu çekiyorum. Ben de bu bilgiye yeni ulaştığım için ancak bu videoyu hazırlama imkanım oldu. Önümüzdeki dönemlerde de astsubaylıktan subaylığa geçiş emri Mart ayında yayınlanıp Temmuz, Ağustos gibi de başvuru şartları uygun olan arkadaşlarımız Temmuz, Ağustos gibi de mülakata ve fiziki yeterlilik parkuruna katılmaya hak kazanır. 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle 40 yaşını bitirmemiş olmak, sözleşmeli astsubaylıktan muvazzaf astsubaylığa geçenler dahi 2006, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 ve 2012 mezunu astsubay arkadaşlarım da 2022 yılı jandarma astsubaylıktan subaylığa geçiş sınavına başvurabileceklerdir. Bir diğer şart ise arkadaşlar, birlik komutanı tarafından başvuran arkadaşlar hakkında olumlu kanaat raporu düzenlenmesi gerekmektedir. Ayrıca başvuru şartlarını kazanıp asil ve yedek olan personellerin vücut kitle indeksi alınmaktadır ve bunlar da notlandırmaya esas alınmak üzere puan verilmektedir. Onun için başvuracak arkadaşlarımın aşırı zayıf veya aşırı kilo olanların bu başvuru kılavuzunda belirtilen vücut kitle indeksini okumaları ve ona göre kendilerini hazırlamalarını tavsiye ederim. Yine adayların 2019, 2020 ve 2021 ALES sınavının eşit ağırlıklı alan türünden en az 65 puan ve üzeri alması gerekmektedir. Bir diğer önemli şart ise başvuran adayların haklarında meslekten veya memuriyetten çıkarılmayı gerektirecek bir şekilde idari veya adli bir kovuşturma ve soruşturmasının olmaması gerekmektedir. Yine başvuru aşamasında kadın adayların hamile olmaması gerekmektedir. Değerli arkadaşlarım, 2022 yılı için astsubaylıktan subaylığa geçen jandarma personelleri için 75 tane kontenjan ayrılmıştır. Bu 75 kontenjanın 58'i jandarma, 2'si istihkam, 4'ü muhabere, 3'ü ikmal, 3'ü bakım, 2'si personel ve 3'ü maliye olmak üzere toplam 75 kontenjan ayrılmıştır. Bu 75 kontenjanın %5'i yani 4 kişisi malul gazilere ayrılmıştır. Bizim zamanımızda 30'ar kişi alınıyordu. Bu yönden sayı biraz artmış. Başvuracak arkadaşlar için avantaj olacaktır. Başvuru şartlarını taşıyan ve ALES puanı yeterli olan arkadaşlarımın fiziki yeterlilik sınav uygulama parkuruna gireceklerdir. Bu parkur internetten de vakıf olduğunuz gibi bekçi alımlarında, polis alımlarında 7 tane engel olan bir parkurdur ve bu parkuru ne kadar kısa sürede bitirirseniz o kadar yüksek puan alırsınız. Birincisi jimnastik sırası üzerine çift ayakla atlayış. 5 kere sağ sol atlayış yapılır. İkincisi 6 tane yan yana koyulmuş lastik içinden geçme. Üçüncüsü erkek adaylar için 2 tane 15 kilogram, kadın adaylar için 2 tane 10 kilogram ağırlığındaki torbayı belli bir mesafe taşımak. Daha sonraki hareket ise sağlık topuna dokunmak. Daha sonra düz takla 6 tane koyulmuş direk arasından slalom hareketiyle geçme. Son hareketimiz ise engel altından ve üstünden geçme şeklinde parkuru tamamlanır. Bu parkuru erkek adaylar 40 saniye içerisinde tamamlarsa tam puan, kadın adaylar ise 45 saniye içerisinde tamamlarlarsa tam puan alınır. Süre ne kadar fazla olursa puanınız o kadar azalır. Sınava gitmeden önce bu parkurda kendinizi denemenizi tavsiye ederim. Astsubaylıktan subaylığa geçip atanan personel nerelerde görev yapabileceğine bakacak olursak, düşük rütbelerde yani teğmen ve üst teğmen rütbesinde çoğunlukla ilçe jandarma komutanlığı, karakol komutanlığı, eğitim birliklerinde takım ve bölük komutanlıkları, il jandarma komutanlıkları içerisinde şube müdürlükleri, şube müdür yardımcılıkları, Yine komando birliklerinde tim komutanı ve bölük komutanı görevlerini yerine getirirler. Bunun yanında rütbe yükseldikçe binbaşı, yarbay düzeyinde yine tabur komutanlıkları ve il jandarma komutan yardımcıları, son olarak albay rütbesinde ise alay komutanlıkları ve il jandarma komutanlıkları görevlerinde bulunurlar. Ayrıca 2022 Astsubaylıktan subaylığa geçiş başvuru emrinde sözleşmeli subay olan arkadaşlarımın İzmir Foça'da bir yıllık olan eğitimi Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde 2 yıl olarak yapılması planlanmaktadır. Aynı şekilde astsubaylıktan subaylığa geçen personellerin de Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi'nde 2 yıl eğitim verilmesi hakkında planlanma yapıldığı bildirilmiştir. Bizim zamanımızda Jandarma Okullar Komutanlığı'nda bir yıl eğitim alıp ardından mezun olmuştuk. Şu anda bu 2 yıl olarak planlanmıştır. Başvuran ve kazanan arkadaşlarıma şimdiden hayırlı olsun. Son olarak jandarma astsubaylıktan subaylığı kazanıp mezun olan arkadaşlarımın normal Sahil Güvenlik Akademisi'nden mezun olan personelle özlük hakları aynıdır. Rütbe yükselme süreleri aynıdır. Atama görev yerleri aynıdır. Albaylığa kadar yükselebilirler. Tüm özlük hakları aynıdır. Sahil Güvenlik Akademisi'nden mezun olan subayla astsubaylıktan subaylığa geçen arkadaşlarım arasında herhangi bir fark olmayacaktır. Bugünkü videomuzda Jandarma Genel Komutanlığı'na bağlı astsubay arkadaşlarımızın subaylığa geçişi hakkında kısa bilgi vermeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.